Selam arkadaşlar. Biz Bafra'da rüzgar sörfünün yapıldığı rüzgar tepesine geldik. Bakın Bafra'nın böyle yukarıdan görüntüsü bu şekilde. Ve bulunduğumuz yerlerde şimdi size yakından göstereyim. Müthiş bir miktarda ada çayı var. Ada çayları, dağ kekikleri o kadar güzel ki anlatamam. Bakın bunlar ada çayı arkadaşlar. Gördünüz mü? Buralar her taraf ada çayı. Böyle yürüdükçe yürüdükçe gözünüzün gördüğü her yerde bakın kekikler, dağ kekikleri, efendim ada çayları, bakın kekikler. Bunlar çiçek açmış artık. Büyümüş kekikler bunlar. Bunlar da ada çayları. O kadar gözden uzak ki. Bakın bu tomurcuklar kurumuşlar. Rüzgarın sesi, yine cırcır böceklerinin sesi. Çok güzel. Hemen karşıda köyler var bakın. Nehrin öbür tarafında köyler var. Böyle alabildiğine güzellikler var. Bakın. Bu kayaların arkasında yukarıda yani rüzgar sörfünün yapıldığı yer var. Biz şimdi kekik toplamak için mola verdik. Bir çay molası verdik. Dedik hadi biraz da kekik toplayalım, çay yapalım. Şu güzel manzarayı da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bakın böyle. Yukarılar böyle. Biraz daha çıkayım, göstereyim size. Doğa bambaşka arkadaşlar gerçekten. Burası ya sizin de olmanızı çok isterdim. Mis gibi ada çayı kokuyor rüzgar estikçe. Bakın bunlar ada çayı. Ada çayı kokuyor. Rüzgar estikçe buram buram ada çayı kokuyor. Bakın böyle. Belli aralıklarla çeşmeler yapılmış. Rüzgar sörfünün yapıldığı alana henüz daha girmedik. Bakınız.
Bunlar da küçük dağ kekiklerimiz, bilen arkadaşlar vardır. Bakın, küçük dağ kekiklerimiz. Gözünüzün görebildiğince bu kayalıkların araları dağ kekiği dolu, <laughs> ada çayı dolu. Türkiye'm gerçekten çok güzel. Bakın kayaların aralarından görüyor musunuz? Şu güzelliklere bakın. Dağ kekikleri bunlar. Uf. İnanın nefesim yetmiyor. Görüyor musunuz ada çaylarını? Şöyle. Bakın. Kayaların aralıkları. <laughs> Her taraf dağ kekiği. Dağ kekiği, yeşiller, açık yeşiller, ada çayı. Böyle. Türkiye'm çok güzel. Gerçekten çok güzel yani. Hiçbir şeye değişmeyiz. Türkiye'mizin güzelliğine. Bakın böyle. Şu an mis gibi rüzgarlar. Ada çayı, dağ kekikleri kokusu. Biz de bir çay yapacağız şimdi ekiple birlikte. Böyle arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Esen kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.